Evet, hepinize merhabalar. Bugün ikinci dereceden denklemlerin kökler toplamı, kökler çarpımı ve kökler farkının mutlak değeri formüllerini ispatlayacağım. Hemen başlayalım. Burada ikinci dereceden bir denklemimiz var gördüğünüz üzere. Ax kare artı bx artı c eşittir sıfır. Tabi burada baş katsayı olan a sıfırdan farklı. Çünkü aksi takdirde bizim denklemimiz ikinci dereceden olmaz. Bu formülleri hepinizin bildiğini düşünüyorum. O yüzden geçiyorum. Belki bu her kaynakta çıkmadığı için bilmiyor olabilirsiniz ama bu da güzel bir formül. İki kök arası uzaklık diye de geçer. Şimdi hemen başlayalım ispatımıza. Şimdi biz bu denklemi baş katsayısı u olan ve kökleri c ve d olan ikinci dereceden bir polinom fonksiyon şeklinde yazabiliriz. Yani o da şu şekilde. U çarpı x eksi c çarpı x eksi d. Tabi c'den farklı bir sayı kullanmamız daha iyi olur. Mesela e diyelim hemen. Çünkü c aynı zamanda burada da bir katsayıydı. Eşittir sıfır. Şimdi burada baş katsayıyı dilediğim gibi sadeleştirebilirim. Çünkü sağ eşitliğin sağ tarafı sıfır. Hemen götürelim. Bunun ardından elimizde bu gördüğünüz denklem kaldı. Şimdi bunu da hemen bir dağıtalım. Evet, şimdi böyle bir denklem elde ettik. Şimdi gerekli ortak çarpan parantezine alma işlemimizi yapalım. Şimdi biz köklerimize E ve D olsun demiştik. Buradan görebiliriz. Köklerimiz E ve D. Şimdi dikkatli bakarsanız bizim sabit terimimiz, yani yukarıda gördüğümüz C katsayımız, C ifademiz E D oldu. E şimdi biz bunu gelip x'in katsayısı, x karenin katsayısı olan bire bölersek bizim elimize kökler çarpımı geçmiş olacak. Bunu hemen bu şekilde ispatladık. Ee, burada da d artı e'miz var. Fakat bu katsayı olarak eksi d artı e olarak geçiyor. Şimdi biz bunu yine burada gördüğünüz gibi var. Eksi ile çarpıp bire bölersek, yani şöyle göstereyim. Ee, d artı eksi eksi d artı e bölü bir yaparsak kökler toplamımızı bulduk. Bu da eksi b bölü a'mıza eşitti zaten. Şimdi de şu diğer formülü hemen ispatlayayım. Kökler farkının mutlak değeri. Onu hemen delta'dan yararlanacağız. Ee, şöyle göstereyim. Şimdi bizim normal kök formülümüz x bir eşittir eksi b artı eksi kök delta bir virgül iki diyelim. Delta bölü iki a. Bizim normalde formülümüz buydu. Şimdi x bir eşittir e, eksi b artı kök delta bölü iki a olsun. X iki de eksi b eksi kök delta bölü iki a olsun. Şimdi hemen x ikiyi bir eksiyle çarpalım. Neticede ne elde edeceğiz? B artı kök delta bölü iki a. Elde ettiğimiz şey bu oldu. Şimdi bunları hemen bir bu haliyle toplayabiliriz. Çünkü bu eksi x iki. Bize de lazım olan şey zaten bu. Şöyle mutlak değer içinde. B ile eksi b birbirini götürdü. iki kök delta bölü iki a kaldı elimizde. Bunları da hemen götürürsek kök delta bölü a, mutlak a'ya sonra gelelim.
E, fakat biz burada bir mutlak değerden konuşuyoruz. Yani sonuç negatif olamaz. Şimdi zaten deltamız sıfırdan küçükse bizim reel sayılarda kökümüz olmayacak. İmajiner grafiğe geçmemiz gerekecek. Ama biz reel sayılarda işlem yapıyoruz. O yüzden bu kök deltada bir mutlak değer açısından bir sorun yok. Fakat baş katsayımız negatif olabilir. Yani bu ikinci dereceden denklemimizin belirttiği parabolün kolları aşağı doğru olabilir. Ee, biz bunu istemiyoruz. Çünkü köklerimizin arası uzaklığı mutlak değer, pozitif bir değer çıkmak zorunda. O yüzden mutlak A diye ekliyoruz. Bu şekilde bütün formüllerimizi ispatlamış olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.